These bitches love Sosa, oh and the low end. Fucking with them old ones, you gon' get fucked over. Rari's and Rovers, these old Lucci Sosa. Hit her with that Cobra, now that boy slumped over. They do it all for Sosa. You.
Yepyeni bir Free Fire videosundan tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kanunsuz alacağız ve kanunsuz takipçimizin hesabını alacağız. Aslında takipçim benim Ferhat abim. Uzun zamandır tanıyorum kendisini. Hesabının ismini bulanık, yani göstermemek için istemedi hatta. Dedi ki hesabın ismini göstermeden harcamayı yap. Harcamayı kendisi yaptı. Videosunu ben aldım. Yani ben harcamadım yani. Elmaslar abime ait, yani abimden harcadık elmasları. Şimdi daha fazla uzatmadan, şimdi sizlere o elmasları harcamadan önce, tüm kanunları almadan önce sizlere arkadaşlar güzel bir sürprizim var. Geçen kanalım, yani diğer kanalım Şapşik Haylaz kanalı. O kanalda abi çekilişi hala açıklamadın diyorsunuz. Arkadaşlar 300, 500 ve 1000 abonelerde ikişer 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 her seferinde, hatta pardon 2'de Şapşik'te 2, 300'de 2, 500'de 2, 1000'de 6 kişi arkadaşlar 200 200 200 elmas atacağım. Bu en azından sizler için daha iyi olur. Niye diye soracaksanız 200 elmasla 200 elmasla ne olursa olsun katılın arkadaşlar. Diğer kanalı da gidip hemen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kanalda keşfette gören arkadaşlar abone olursanız sevinirim. Çünkü yarın yeni bir promo kodumuz var. Daha fazla uzatmadan elmasları harcayalım. Ekranı küçülttüm çünkü abimin hesabının görünmesini istemedi. Bu yüzden orayı çok küçücük yaptım. Fazla görünmeyebilir. Hesap ismini zaten bulanık yer yaptım arkadaşlar. Daha fazla uzatmadan elmasları harcayalım. Kısa bir elmas harcaması oldu çünkü arkadaşlar ben şimdi işe gidiyorum. Hatta saate bakayım. Saat şu an 7:29. Benim 8'de işte olmam gerekiyor ve araba 25-30 dakika sürüyor. Sizler için bile bu saatte video çekiyorum. Karşılığını bir abone, bir like, bir güzel yorumlarla süslerseniz sevinirim. Daha fazla alan harcamamıza geçelim arkadaşlar.
Somehow I woke up out in Beverly, fucked up, smelling like that bourbon. And I end up alone, I'm not certain. Yeah, the girls impolite in the club every night. That's how it goes when you Hollywood perfect. Hollywood perfect. That's how it goes when you Hollywood perfect. Hollywood perfect. Ain't got no place to call my own. Feels like I'm Better off alone. So sad inside and hopeless. These Hollywood hoes never notice. I fall down, can't get back up. You're gone, girl, I miss you.
Arkadaşlar harcamamızı yaptık. Çok kısa sürdü. Bunun farkındayım. Uzun halli videosu diğer kanalıma gelecek Şapşikayla. Orada da güzel bir elmas harcama videosu çekeceğiz arkadaşlar. Bunu da diğer başka arkadaşlarımıza alacağız. Daha fazla uzatmadan arkadaşlar bir diğerki videolarda görüşmek dileğiyle. Çok kısa olduğunun farkındayım. Yarın yeni bir promo kodumuz var. Daha fazla uzatmadan Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sizleri çok ama çok ama çok seviyorum dostlarım. Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Bay bay.
Or will you fucking fight back?